Merhaba arkadaşlar. Elimde Volkswagen Grup araç anahtarı bulunmaktadır. Bu anahtarın pili bitti. Pilini değiştireceğim. Şu gördüğünüz Skoda arabasına ait, fakat hepsi bir bunların. Volkswagen, Skoda, Seat. Hepsinin anahtarı ortak. Pillerde, pil de bu. Pillerde hep aynı standarttır. Araba pilleri. Evet, bu pili değiştireceğim. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle açtıktan sonra şuradan tutup çekeceğiz. Çektiğimiz zaman bu gelir. Şöyle biraz zorladım mı çıkar. Korkmayın zorlamaktan, kırılma falan yapmaz. Bu ortadan ikiye ayrılacak. Çok zorlanırsa şuradan bak. Şuraya tornavidayı ortaya taktığımız zaman o da kolayca, baktınız gelmiyor. Çekince şuradan tornavidayı takınca o da kolayca çıkarır. Ben şimdi elimle çekiyorum. Gelmezse tornavidayla şey edeceğim. Evet. Biraz zorladı. Orada bir dişi var. Evet. Tornavidayla şöyle bak. Hafiften şöyle yaptım. Kendiliğinden çıktı. Tutan sadece arkadaşlar bak. Şuradaki diş tutuyor bak. Şu anda çıktı. Bak orada şurada bir tane dişi var. Şu elimi attığım yerde bir diş var. Sade o tutuyor. Net gözüküyor mu? Onun dışında bunda başka bir şey yok. Bak gördüğünüz gibi. Şu anda ortadan ikiye ayrıldı. Elimizle çektiğimiz zaman ya da dediğim gibi şuraya tornavidayı, şu araya tornavidayı takıp hafiften şöyle yaptığınız zaman, bak, hafiften şöyle yapın. Kendiliğinden çıkıyor. Eğer elinizle çıkaramazsınız. Şimdi nereye kaldı? Bunun içini falan bir güzel de temizleyin. Şu toz oluyor bu kenarlarında falan. O tozları da temizlerseniz güzel olur. Şu anda iki parçaya ayrıldı. Skoda, Seat, Volkswagen arabaların anahtarı. Şimdi bir de şuradan ayıracağım. Pile ulaşacağım. Şuradan da şöyle çöküp bastırdığım zaman çat diye bakın. Bakın. Çat diye şuradan tutuyorum. Çekiyorum şöyle. Şu aradan çat diye ayrılıyor. Aha bak. Ayrıldı.
İçinden çıkan bu ve pili. Piline ulaştık. Şimdi ne yapacağım? Hafif ince bir şeyle şuradan bakın şuradan pili çıkarıyorum bak. Küçük bir tornavida olabilir. Benimki biraz büyük de. Bak hemen çıktı bak, gördünüz mü? Şimdi bu pili, geçik pili aldım. Sağlam pili bakın. Sağlam pilim. Şuradan yuvasına oturtturuyorum. Başka bir şey yaptığım yok. Tamam. Şimdi tekrar bunu ne yapıyorum? Şöyle bastırdığım zaman şuradan bastırıyorum. Üst üste bak bunu koyuyorum, getiriyorum. Bastırdığım zaman yuvasına küt diye oturacak. Sade bastırma yapıyorum. Tam yerine denk getirdikten sonra. Bakın. Bak kırt diye oturdu. Gördünüz mü? Pilim şu anda değişti. Bak, şunu da tekrar temizledikten ettikten sonra şöyle getiriyorum. Bakın arkadaşlar çöküyorum. Yerine küt diye geçti. Evet. Çoğu arabanın pili böyle değişiyor bak. Şu anda tamam. Değiştirdim arkadaşlar. Pil değişti. Bu kadar basit. Siz de rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Evet, Volkswagen grup pilleri böyle. Diğer arabalarda da aynı kumandayı kullanan bütün arabalarda bu böyle arkadaşlar. Bak bu pil kumandayı kullanan da bu şekilde değişim yapıyoruz pilini. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.